Selamlar arkadaşlar, ben Ali, Ekvator Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün birçok Windows 11 kullanıcısının ortak sorunu olan sağ klik problemini çözmek için bu videoyu çekiyorum. Ben bir yeni bilgisayar almıştım. Kanalda zaten Dell G15 diye bir kutu açılım yapmıştım. O bilgisayar dün de Windows 11 ile geldi. Neyse, bilgisayara kurdum ettim. Tabii çok uzun yıllardır Windows 10 kullanıyorum. Şöyle bir problem oldu. Sağ kliğe bastım ve farklı bir menü açıldı. Yani menü çok güzel, tamam kullanışlı vesaire olabilir ama sonuç olarak Windows 10'dan bir alışkanlığımız var ve bir yeni klasör açacağım, tıklıyorum, oradan bir seçenek daha çıkıyor, bir şeyler diyor. Windows arka planı değiştireceğim ya da ikinci bir ekran taktım, onun ayarlarını yapacağım. Sağ tıka basıyorum, oradan başka bir yere geçiyorum. Bu beni gerçekten yordu. Sonra bunu araştırmaya karar verdim. Tabii o sırada ben baktığım sırada Türkçe kaynaklar yoktu. Belki ben bu videoyu çekerken yeni kaynaklar oluşmuştur muhtemelen. İngilizce bir kaynaktan bulup yapmıştım. Şimdi gelin size onu göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere Windows 11 kullanıyorum ve sağ kliğe bastığımız zaman bu şekilde saçma bir menü geliyor. Şimdi burada diğer seçenekleri göster dediğimiz zaman şu eski kullandığımız menü geliyor. Şimdi bunu sağ kliğe tek bastığımızda gelmesini istiyorum. Bunu yapacağız şimdi. Ben buraya bir dosya açtım. Bunları uygulayacağız şimdi. Öncelikle bu bilgisayarınıza kesinlikle hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ben bunu hem denedim hem kaldırdım. Kaldırma yöntemini de göstereceğim size videonun sonuna doğru. Yani gönül rahatlığıyla bunu uygulayabilirsiniz. Herhangi bir problem olmayacaktır. Zaten ben şimdi yaparken de göreceksiniz herhangi bir şey olmayacak. Yapmak için öncelikle Windows tuşuna basıp buradan arama bölümünden çalıştır yazıp Enter'a basıyoruz. Bu şekilde bir Run, çalıştır menümüz açılıyor. Buraya regedit yazacağız. Ben bunların hepsini videonun altına şunu da ekleyeyim. Şuraya da bir çalıştır ekleyelim. Videonun altına bunların hepsini ekleyeceğim. Regedit yazdıktan sonra tamama basıyoruz. Tabii ben buraya az önce denemek için yapmıştım. O yüzden geldiğim yer ama size göstermek için hepsini sizdeki açılacak haline getireceğim. Şu şekilde şunları da kapatalım. Bu şekilde bir ekran gelecek size. Burada şu yolu izliyoruz. İlk başta şu adrese gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi buna basıyoruz. Sonrasında hem bunu görüp hem bunu yapabiliyor muyuz? Şöyle yapsak. Evet, şöyle olur. Sonra software'e gideceğiz. Buradan software'i bulacağız. Sonra classes klasörünü bulmaya çalışacağız. Şöyle C'ye basarak gitmeye çalışıyorum. Şurada tıkladım. Sonra şu adrese gideceğiz. Tekrar C'ye basıyorum.
Geldi C'ye bastıktan sonra buraya geldi. Şimdi bu klasöre sağ tıklıyoruz ve yeni anahtar diyoruz. Bu yeni anahtarın ismi şu olacak arkadaşlar. Hop, şöyle geri alalım. Videonun altından bunları kopyalayabilirsiniz. Yeni anahtarı yeniden adlandır dedim ve buradaki ismi parantezleriyle birlikte, parantezleri de almanız gerekiyor. Parantezleriyle birlikte kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Sonra tekrar sağ tıklıyoruz. Buna yeni anahtar diyoruz. Bu sefer de şu ismi veriyoruz bu dosyaya. Yeniden adlandır. Ve şimdi şöyle yukarıdan başka bir şeye basıp tekrar buna bastığımız zaman şurada varsayılan yazıyor. Bunu da açıp şuradaki değer verisi, herhangi bir veri varsa burada 1 ya da 0 varsa bunu siliyoruz ve tamama basıyoruz. Boş olacak yani. Tamama bastıktan sonra bunları kapatıyoruz. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatacağız ve başlattıktan sonra tekrar neler olmuş göreceğiz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra bilgisayarı yeniden başlattım ve mouse'un sağ kliğine basacağım. Bakın eski Windows 10'daki gibi sağ klik geri geldi. Şimdi tabii bunu bir de geri döndürmek var. Bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım size. Aslında izlediğimiz aynı yolun tam tersini izleyip oluşturduğumuz dosyayı sileceğiz. Buradan tekrar Windows R'ye ya da Windows tuşuna basıp çalıştır yazıyoruz. Buraya girdikten sonra yine regedit yazıyoruz. Burada oluşturduğumuz dosya zaten gözüküyor. Şuna direkt sağ tıklayıp sildiğimiz zaman hiç bilgisayarı yeniden başlatmamıza gerek yok. Sağ kliğe bastığımız zaman gördüğünüz gibi Windows 11'in orijinal sağ kliğine geri dönmüş oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu video size yararlı olduysa videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenip yorum atarsınız ve kanala abone olursunuz, sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.